Wow.
Roxy.
Aşkım doğruyu söyle bana, sen sonsuza kadar benle misin? Benle misin? Benle misin? Aşkım doğruyu söyle bana, sen sonsuza kadar.
İsim neydi usta? Zakir. Cazi. Ustam ne zamandır burada? Cacır.
Zakir.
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 Zeynep'ten misiniz?
Zeynep.
Tamam, Zakir işte.
Zakir. Zakir abi memnun oldum abi.
Ne aldığıma bakın.
Benim bir tane daha bunun aynısından deri siyah topuklu botum vardı. Nerede? Sen mi aldın? Sen mi giydin? Kayboldu bot.
Sude ben bir kere <clears throat> sen çok iyi biliyorsun. Apartman topuklu giyiyorum. O kadar kısa topuklu giyiyorum. Tamam mı? Ya Allah aşkına lütfen ya. Bunu da yapma bana be.
Botumu ver.
Vermiyorum.
Take.
Look at that. Right, we are going to come here. Fuck, get it. Fuck. Yeah, John, be careful.
Beni kodun aleme kaçtı, ona yarı yok. Yar üstüne yar sevmiş, dayan.
Ya alt tarafı Zeynep'lerle çıkacağım, bir kahve içeceğim ya.
Tamam ben bir şey demiyorum, o zaman ben de eskort çağıracağım.
Hayır ben senin... Bir defol git.
Ne yapacağız?
Oğlum yapacak bir şey yok ki, niye buluşalım dedin?
Doğru dedin, hadi evlere dağılalım.
Mavi takım Kurt.
Akülü arabam bu. Ne biçim araba?
İndira Gandhi yapacaksın değil mi?
Getirdi. Promosyonunu ben yedim diyorum.
Bacakları Roberto Carlos gibi olmuş.
Yalnız başıma öleceğim, kim öleceğim burada ben.
Kalk sen bir pes oynayalım.
İlkbahar temizliği yapılıyor ya mahallede. Bir daha da baklava sana ne gelir?
Benim babam ya.
Değil o senin.
Dede neden beni seçtin? Neden?
Sen beni bırak, ben seni aradım. Sen kimsin?
Nasıl gözüküyor?
Yani pilav yedik. Bakalım hesap kime kalacak? Çekiyorum.
Selamünaleyküm. Kardeşim.
Bilmiyorum abi.
Sen seçeceksin ama iyi seçmen lazım. Hesabı buradan alacağım.
Çekemedim bir saniye, çok pardon.
Bunu istemiyorum abi.
Tamam.
Bunu al. Bunu da istemiyorum abi. Bunu da al. Burada kadın ismi yazıyor. Bunu alıyorum.
Sen adamsın.
Eda.
Neden burada?
Oğlum bizimki de...
Hep erkekler ölüyor çünkü.
Al kardeşim.
Do ba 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 do.
Cari cari baba, cari baba, san sana na na san. Kahve içtim fincandan, bir yar sevdim Sincan'dan. Kahve içtim fincandan. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler.
Bilişim teknoloji sınıfınızdaki bilgisayarı mı çaldın? Ne yaptın amına koyayım?
Efendim abi?
Bilişim teknolojileri sınıfındaki bilgisayarı mı çaldın diyorum güzel kardeşim. Nereden bağlanıyorsun şu anda bize?
Abi evden bağlanıyorum.
Annene karnım ağrıyor mu dedin?
Abi bugün cumartesi, mal mısın? Abi.
Ananı sikeyim, çok iyi. Abi.
Abi bugün cumartesi. Abi bugün cumartesi.
Oğlum sus şimdi bak kendine geleceğim.
Abi bugün cumartesi.
Seriously, if you just tell me whose this is, I'm not going to be upset.
It's yours. I'm telling you. There's no
It's not mine.
Life is this. I like this.
I think it needs 5 more minutes.
That's my J hit that young boy.
No looking, mate.
Looks pretty fucking stuck, to be honest with you.
You reckon?
Yeah.
Nothing.
Caramba, shake up your bunda. Hello baby, kilo, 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 shele. Omo, homole, shake your bumper baby. Muy bonita, señorita, te llamo mamacita. Hennessy no tequila. Caramba, shake up your bunda.
Evet arkadaşlar, makinenin çamuru aynı çikolataya benziyor. Şimdi ne yapacağız görün. Biraz ha Dubai çikolatası operatör getirdi bize. Böyle ortadan kes, biraz da bana bırak. Hoş ama.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Sürücü koltuk kinetiğini aç.
Sürücü koltuk kinetiğini açıyorum.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Benimkini de aç.
Lan aynısını attım sana. Aynısını attım. Sen benim attıklarımı izlemiyorsun. Lan yukarıda lan, bak yukarı çık.
Yeah, me did angaise me dijo.
And zombies had been kicking our butt, unfortunately.
Çekiyorum. 1, 2. Aynen. Kim o? Kim?
Duydun mu başıma geleni
Parmağın çok çirkin.
Aman duydun mu başıma geleni
Bağımsız ama.
Merhabalar.
Yes, bonjour.
Bonjour.
Que le gens de PWD de le 4 52 PWD. Ne demek?
Ne demek?
Alacakaranlıkta diyor. Önünde diyor dört tane diyor taşak görürsen şaşırma diyor. Biri sana arkadan dayıyor.
Üç gelirse İbrahim beni aldatıyor.
Yalan, yalan, yalan.
İki gelirse İbrahim beni sevmiyor. İbrahim ne yapıyorsun oğlum? Allah çarpsın böyle bir şey olur.
O zaman 4 gelirse seni sevmiyorum.
Yalan.
Aç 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 aç. İyi tamam haydi. Aç ağzını aç aç aç.
Ay aslanım benim be. Yiğitime bak. Yiğit. Zannediyorlar ki herkes 12'li Yiğit vuruyor. Aslında 12'li vuran burada.
Neyime bak. Amca bak. Dayı amca nereye gidiyor amca? Araba o tarafta.
Çevireyim. İşte ondan sonra morallarımız çok güzel arkadaşlar.
Kralım. Buradayım, burada şey.
Evet.
Benim sıkıntılı olan yer burası.
Evet.
Salak mısın oğlum benim burada şey.
Tam dokunma oraya. Oraya sıkmadım zaten.
Peşte başlarınıza kanka.
He?
Peşte verin peşte. Peşte verin oğlum.
Cash card, bitch.
Sarma beni, sonra pişman olmasın, sonra pişman olmasın.
Otur otur kalkma lan. Ha, namaz mı kılıyorsun, pardon.
Göbeği öne çekersin, arkadan da göz çıkar, sağa gönder. Ne yapıyorsun?
Hadi yaşların olsun kızım. Layık olmayanlar hayatından çıkar kızım.
Dur dileğime de karışma.
Çocuk.